Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hoca'nın Krallar Karması TYT Fizik denemelerini seninle birlikte çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü denemeye ulaştık. Üçüncü denemenin birinci sorusuna baktığımızda kocaman bir elektrostatik sorusu bizi bekliyor. İstersen vakit kaybetmeyelim. Yüklü elektroskop kullanılan cisimlerin yüklü olup olmadığını, yüklü elektroskop kullanıyormuş, cisimlerin yüklü olup olmadığını açıklayacakmış. Çok güzel. Şekildeki aşağıdaki durumlarda açıklamaktadır. Üç olaylardan hangisinde kesinlikle, hangileri kesinlikle doğrudur? Bakalım, güzel bir soruya benziyor. Diyor ki yüklü elektroskopa iletken K cismi yaklaştığında elektroskopun yaprakları biraz daha açılırsa. Şimdi burada önemli olan iletken K cismi yaklaştığında elektroskop zaten yüklüydü. Yapraklar biraz daha açılırsa K cismi ile elektroskop aynı cins yüke sahiptir. Mesela burada negatiflik düşünelim. Elektroskopumuz negatif olsun. Yaklaştırdığımız cisim, bak dokunma yok. Yaklaştırdığım cisim pozitif olsaydı bir kere ne yapacaktı? Yükleri yukarıya doğru çekecekti. Eksileri ve yapraklar biraz kapanacaktı. Peki yaklaştırdığım yük yaklaştırdığım cisim nötr olsaydı o zaman burası artıyla yüklenecekti. Burası eksiyle yüklenecekti. Hani elektrostatik etkileşme var ya, burası ne ile yüklenecekti? Artıyla. Burası da eksiyle yüklenecekti. Şuradaki artılar bir miktar eksi yukarıya çekecekti. Yine yapraklar biraz daha kapanacaktı. O zaman burada başka alternatifimiz kalmadı değil mi? Yapraklarımızın açılabilmesi için bu arkadaşın da mutlaka eksi olması lazım. Kesinlikle yüklü olduğunu söyleyebiliriz. Bak kesinlikle. Açıklamada aynı cins yüke sahiptir. Eksi eksi. Bitti. Şimdi yüklü elektroskopa iletken L cismi yaklaştırıldığında elektroskopun yaprakları biraz kapanırsa, bak biraz kapanırsa L cismi ile elektroskop zıt cins yüke sahiptir. Var ya, üf. Soru işaretini koyuyorum. Şu anda biraz da az önce yaptık aslında, belki görmüşsündür ama müthiş bir noktaya değinilmiş. Vallahi çok sağlam. Bunda büyük bir ihtimalle belki de şimdi sen dedin ki Ahmet hocam bu doğru. Aha göstereceksin şimdi doğru olduğunu. Yüklü elektroskopa yaklaştığında elektroskop yaprakları biraz kapanırsa L cismi zıt cins yüke sahiptir. Mesela elektroskopun yükünü eksi alalım, yine klasik deminki gibi. Cismimizin yükünü de ne alalım sevgili arkadaşım? Artı alalım. Çok güzel. Şimdi artı aldığımda şu olacak. Buradaki artılar yapraklardan biraz yukarı eksi, biraz yukarı eksi çekeceği için yapraklar kapanacak. Güzel. Ama aşağıda altını çizdiğim bir ifade var. Kesin mi diyor bu. Sildim, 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 sildim. L için tehlikeli durum nedir biliyor musun? L için tehlikeli durum nötrdür. Yani bu konu anlatımlarında çok önemli, üstünde durulması gereken bir ayrıntı. Hocamız bunu yakalamış ve hiç affetmemiş. Burası nötr olduğuna göre elektroskop eksi ise aha da bu kenarı, aha da bu kenarı, aha da bu kenarı artıyla, bu kenarı da güzelce eksiyle yükleyecek. Eksi Q artı Q. Problem yok.
Ama şimdi sen şurayı düşünür müsün? Çok fazla büyük de çizemiyorum ama bak bak şu bölgeyi ve şu bölgeyi düşün ve bana cevap ver. İki tane cisim gibi düşün bunları. Hangisi elektroskopa daha yakın? Pozitif yükler. Dolayısıyla onların dediği olacak ve pozitif yükler yapraklardan birazcık eksi, birazcık böyle mini minicik eksi çekecek ve yapraklar çok az kapanacak. Kapandı mı? Kapandı. Cismin nötr olma ihtimali var mı? Vallahi buz gibi var. O zaman bunu kesin diye alamam. Yüklü elektroskopa iletken M cismi dokundurulduğunda elektroskopun yaprakları tamamen kapanırsa M cismi şimdi dokunuyor ve tamamen kapanıyor. Buradaki bence ince ayrıntıyı görmüşsündür. Yapraklar tamamen kapanırsa. Tamamen kapanması için onu nötrlemesi gerekmiyor mu? Örneğin bu arkadaş artıysa, aman Allah'ım biraz ince yazalım. Örneğin bu arkadaş artıysa, yapraklarda artıysa onu artı nötrleyemez ki. Nötr de nötrleyemez. Sadece eksi nötrleyebilir. İyi de Ahmet Hocam ikisi çok farklı. Demin etkiyle elektriklenme vardı. Şimdi dokunduruluyor. Çok tehlikeli. Dikkat etmen gerekiyor. O zaman doğru cevabımız ne oldu? Şurada niye nötrlendiğini anladın değil mi? Artı eksi dokunduğu için toplam yük nötrse nötrlenebilirler. Ve cevap da hiç acımadan Denizli olur. Bak zaten 1, 2, 3'ü de şıklara koymamış. Tam bir ÖSYM formatı. Çok güzel bir soru olmuş. Bravo. Şimdi buraya bakıyorum. Ne diyor burada da? Sürtünmesi yatay düzlemde duran ve kütleleri sırasıyla M2M, M olan X, Y, X, Y ve Z cisimlerine şekilde gösteren kuvvetler aynı anda uygulanıyor. Cisimlerin hangileri ivmeli hareket yapar? Hangileri ivmeli hareket yapar? Şimdi sistem sürtünmesiz. Şimdi bir cisim ivmeli hareket yapması için şöyle ben yazayım yine. Bunu çok iyi biliyorsun. İvme için yani çok iyi bildiğimiz bir şey. F net, net kuvvet eşit değil 0 olmalı. Hangisinde net kuvvet 0 değilse o ivmeli hareket yapar. Mesela sürtünme olmadığına göre şuradaki 2F'in benim için bir anlamı yok. 2F artı mg, tepki kuvveti 2F artı mg, zaten sürtünme yok. O zaman bu kesinlikle ivmeli hareket yapar. Şuraya bakıyorum 2F 2F, bu kesinlikle ivmeli hareket yapamaz. Şuraya bakıyorum 2F 3F, net kuvvet sağa doğru 1F. Yani şöyle bir kuvvet çiziyorum burada da net kuvvet F net, sağa doğru F büyüklüğünde bir kuvvetim var. Bu da ivmeli hareket yapar. O zaman ben bu soruda var ya hiç düşünmeden X ve Z derim. Cevabı da E seçeneği olarak işaretler geçerim. Peki gelelim 3. Ne diyor? İdeal ampermetre ve voltmetre. İdeal ampermetre neydi? İç direnci yok. 0. İdeal voltmetre ne? Sonsuz direnç. Özdeş R dirençleri ve iç direnci önemsiz üreteçlerle oluşturan elektrik devresinde şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre devredeki iki anahtarı kapatılırsa ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerler nasıl değişir? Şimdi kapatmamızı mı istiyor? Tamam, problem yok. Voltmetre nereye ölçüyor? Bak bu çok tatlı ya. Bu sorular gerçekten şimdi bana kızma ha. Neresi tatlı hocam? Fizik sorusu sonuçta deme. Deme.
Şu noktayla şu nokta arasına bağlı değil mi benim voltmetrem? Peki o zaman ben o nokta arasına şöyle gidersem voltmetre derken pil voltajını ifade etmiş olur muyum? Yani pil voltajı epsilon dersem bu iki nokta arası A noktasıyla B noktası diyelim de Ahmet Bulut olsun. A noktasıyla B noktası arası potansiyel farkı ifade ettin mi? Peki A noktasıyla B noktası arasında başka bir gidiş yolun var mı? Lütfen dikkat eder misin? Bak A noktasıyla B noktası arasına şöyle de gidebilirsin. Ha, o zaman Ahmet Hocam aynı potansiyeli verir mi? Evet verir. Yani şöyle başladın, şuradan gitti. Çünkü voltmetre de bu aralığı ölçüyor ya. Yani oradan bir akım gidiyor demiyorum ben. Voltmetrenin bağlı olduğu aralığı göstermeye çalışıyorum sana. Dolayısıyla voltmetrenin gösterdiği değer her zaman pil voltajı olan epsilon olacak. Peki şu anda bizden neyi soruyordu? Voltmetrenin gösterdiği ve ampermetre. Bir kere voltmetrenin gösterdiği değeri V'ye hiç kale almadan anahtarı açsam da kapatsam da ne diyeceğim? Değişmez diyeceğim. Çünkü voltmetre pil voltajını ölçüyor. Burayla tamamız. Şimdi gelelim ampermetreye. Ampermetre üreteçten çekilen akımla alakalı bir şey ölçecek. Şöyle düşün o zaman sevgili arkadaşım. Burada akım ne yapıyordu? Çıkıyordu, geliyordu. Paralellerde voltaj eşit olduğu için bu epsilon oluyordu. Yani buradan I kadar akım geçiyordu. Şimdi sen bu anahtarı güzelce kapattın. Devreye bu arkadaşı da dahil ettin ama paralel olarak dahil ettin. O zaman bir şey değişmedi. Onun voltajı da epsilon oldu. Onun üstünden de teknik olarak I kadar akım geçeceğini söyleyebilirsin. Peki bu durumda ampermetrede gösterilen değer akım I kadardı. Sen anahtarı kapatınca 2I oldu. Çünkü devreye yeni bir direnç eklemiş oldun. Peki şöyle düşünemez miydim Ahmet Hocam? Ya neden olmasın? Yani toplam direnci bulmaya çok alışkınız ya biz. Şimdi R desek dirence ilk başta. Sonra bu ikisi paralel olduğu için direnç ne oldu? R bölü 2 oldu. Direnç azalınca ana kol akımı ne oldu? Arttı. Zaten ampermetre de pilin arkasına bağlı. O zaman voltmetrenin değişmez olup ampermetrenin artacağı seçenek sanırım A seçeneği olur. Biz de onu işaretleriz seninle birlikte. Dördüncü soru, derinliği değişmeyen dalga leğeninde sabit frekansla çalışan doğrusal dalga kaynağının ürettiği doğrusal dalgalar şekildeki gibidir. Görüyoruz. Güzel. Leğene su ilave etme, kaynağın frekansı işlemlerden hangileri tek başına yapılsa dalgaların dalga boyu artar. Yani çok güzel bir şey zaten bu. Çok da sevdiğim bir ifade. Bak şimdi şöyle çizeyim. Burası bir tepe değil mi sevgili arkadaşım? Burası da bir tepe değil mi? Bu iki tepe arasındaki mesafede senin için tam bir dalga boyu olarak karşına gelecek olan ifadedir. Yani şuradan şuraya çizdin, şuradan şuraya çizdiğin şu mesafe var ya şurası tam bir lambda olarak ifade ettin. Ama bu lambdanın çok güzel bir denklemi var. Neydi o? Lambda eşittir V çarpı T idi. Buradaki V dediğim şey de karekök içerisinde G çarpı H'tı su dalgaları için. Şuradaki G çarpı H derinlik çarpı T, T de periyot.
Peki biz bu T yerine de güzelce 1 bölü F yazabilir miyiz? Çünkü frekansın tersiydi. Buraya 1 bölü F yazdık. Leğene su ilave etme. Leğene su ilave edersen H artacağı için, su ilave edersen H artacağı için dalganın hızı artar ve dalga boyu artar. Doğru. Kaynağın frekansını arttırma. Frekans arttırırsan periyot azalır. İstediğin olmaz. Kaynağın titreşim genliği zaten burayla etkili değil. O zaman cevap ne olur? A seçeneği olur ve rahatlıkla bu soruyu da çözmüş oluruz. O halde 5. soruya geçebiliriz hemen seninle birlikte. 5. soruda ne diyor? Diyor ki makinelere verilen enerji ile alınan enerji birbirine eşit olmaz. Tabii ki de verdiğimden daha azını alacağım ki bir enerji kaybı olsun. Yani bütün sistemlerde enerji kaybı var. Ve buna biz verim diyoruz. Peki sürtünmeden dolayı istenmeyen kayıp enerji açığa çıkar. Bu kayıp oranı arttıkça makinelerin verimi azalır. Tamam, bu kayıp oranı arttıkça verim azalır. Aşağıdaki tabloda KLM makinelerine verilen ve alınan enerji değerleri verilmiştir. KLM araçlarının verimi sırasıyla NK, NL, NM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Yani yüzde verim olarak da düşünebilirsin ama verimi şöyle ifade edebilirsin arkadaşlar. Bak, verim eşittir. Yani tabii bunu yüzde olarak ifade edersen çarpı 100 olarak ifade edeceğiz ama verim benim ona verdiğim enerji ve ondan aldığım enerjiyle alakalı ve hiçbir zaman unutma verim %100'ün üstünde olamaz. O halde ben ne diyorum? Alınan ne? Enerji. Alınan enerji her zaman daha küçük değil miydi? O yüzden ben alınan enerjiyi ne yapıyorum? Verdiğim enerjiye bölüyorum. Daha fazlasını verdiğim için o zaman verilen enerji diyerek olayı çözüyoruz. Güzel. Peki şimdi sorumuza bakacak olursak bu enerji değerlerini ne vermiş? 300. Ne almış? 150. Çarpı 100 dediğimizde %50 verimle çalışan bir ya da 1 bölü 2 verimle çalışıyor. Bu şekilde de söyleyebilirsin. Çarpı 100 dersen buraya, o zaman şuraya da bir yüzde koyman lazım. Bu kadar basit aslında. Şimdi burası da 4 bölü 5. 4 bölü 5 yapıp ya da bunu şöyle de düşünebilirsin. Tık tık sadeleştirsin. %80 bir verim de yapabilirsin. Değil mi? Hani 1 bölü 2, 4 bölü 5. Şuraya baktığım zaman 2 sıfırı birbirine şöyle bir götür bakalım. 60 aldın ama 100 verdin. O zaman %60 çok temiz hazırlanmış soru. %60 verimle tam ÖSYM formatına uygun. En fazla olan L mi olacak? Ardından M mi diyeceğiz? LMK deyip Bursa'yı mı işaretleyeceğiz? Kesinlikle öyle. Bir sonraki soru. Ne diyor soruda? Bisiklet kullanan öğrenci skaler ve vektörel büyüklüklerin yazılı olduğu kavşağa şekildeki gibi yaklaşıyor. Öğrencinin okula ulaşabilmesi için skaler büyüklüğün yazılı olduğu yola girmesi gerekmektedir. Öğrenci okula ulaştığına göre hangi numaralı yolu seçmiştir? Şimdi şöyle düşün. Konum vektörü diyorsun, X ile gösteriyorsun. Kuvvet vektörü diyorsun, F ile gösteriyorsun. İvme vektörü diyorsun, A ile gösteriyorsun.
Sürat büyüklük zaten değil mi? Sürat skaler bir nicelik. Başındaki S'den hatırla. Hız vektörü diyorsun, V ile gösteriyorsun. Bak bunların ikisi de aynı gibi görünen fizikte çok önemli hareketin iki önemli kavramı. Hız birim zamandaki yer değiştirme, sürat birim zamanda alınan yol. Süratin başındaki S harfinden hatırlasana ya. Bu ikisini karıştırma birbirine lütfen. Bak çok basit. Şuraya S yazdık. Dedik ki skaler. Değil mi? Bir de şuraya S yazdık. Dedik ki sürat. E tamam abiciğim, o zaman hop şu ikisini eşleştirdik. Sürat skaler oldu. Bu kadar basit. O zaman bu arkadaşımızın okulun yoluna gidebildiğine göre hangi yolu tercih etmiş? Tabii ki de B seçeneğini, 2 nolu yolu tercih etmiş. Haydi bakalım son soru optikle ilgili. Merkezi M noktası olan küresel yüzeyin KL kısmı şekildeki gibi çukur aynadır. Buna göre çukur aynanın orta noktası ile M noktasını birleştiren doğrusal eksendir. Çukur aynanın orta noktası ile M noktasını birleştiren doğrusal eksen bizim asal eksenimiz. Peki ne soruyor buna göre? Yargılardan hangileri doğrudur? Çukur aynanın orta noktası ile M noktasını birleştiren doğrusal eksene asal eksen denir. Şurası da tepe noktası. Bu çukur aynanın bir tane odağı vardır. Evet, bir tane odağı vardır ki o da burası. Yani şurayı ve şurayı iki eşit parçaya bölecek şekilde, yani tepe ile merkez arasını iki eşit parçaya bölüyor. KL kısmı tamam. Çukur aynanın orta noktası ile M noktasını birleştiren doğrusal eksendir. Yargılardan hangileri doğrudur? Çukur aynanın bir tane odağı vardır. Doğru. M noktasından KL çukur aynasına gelen her ışın kendi üzerinden geri yansır. M noktasından çukur aynaya gelen her ışın zaten aynaya nasıl düşer? Bak şöyle bir ışın gönderdiğini düşünür müsün lütfen sevgili? Bu ışın aynaya nasıl düşüyor? Dik. E peki aynaya dik gelen ışınlar kendi üstünden geri dönmüyor mu? Normale çakışık geldiği için. O zaman bu doğru, bu doğru. Şurada da sanki çukur aynanın orta noktası ile M noktasını birleştiren eksen derken burada asal eksenin tanımını yapmış herhalde. Asal eksen eklediğimizi düşün başına. O zaman bu ifade de doğru oldu ve bence problem yok. Cevap da E seçeneği oldu. Bir sonraki videoda, bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle, kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Fizikle kal sevgili arkadaşım.